Akif Hocanın Zeka Evi'ne hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, bugün de size E B A T V'de yayın takibi yapabilmeniz için E B A şifresi almayı göstereceğiz. Büyük bir izdiham oluştu. Herkes öğretmenleri arıyor. Hiç gerek yok. Biz size burada pratik yoldan nasıl E B A şifresi alacağınızı göstereceğiz. Ee, hemen şu ana ekranı görüyorsunuz. Ne yazdık? E B A nokta gov nokta t r yazdığınızda bu karşımızdaki ana ekranımız çıkıyor. Gördüğünüz gibi sağ tarafta öğrenci linki var. Tıklıyoruz onu beyaz renkte. E B A hesabı ile giriş yap gibi bir ekran çıkıyor. Biz burada ne yapacağız? E B A hesabı oluşturu tıklıyoruz. En sağdaki. Evet, S M S gelmedi. Şifre oluşturmaya devam et. Bunu tıklıyoruz. Şu ekran açıldı. Görüyorsunuz burada bir güvenlik kodu var. Bakın otuz dört altmış beş diyor üst kısım. Onu hemen en üste giriyoruz. Alt tarafa T C kimlik numarasını giriyorsunuz. Hemen altına öğrenci numarası giriliyor. Alta nüfus cüzdanı seri no'yu gireceksiniz. Bu da arkadaşlar kimlik kartlarında doğum tarihinin hemen altındaki dokuz haneli bölüm. Onu da giriş yaptınız. Giriş yap diyoruz. Biz demiyoruz çünkü bizim şifremiz var. Sadece gösteriyoruz. Nasıl bir ekran açacak? Hemen açalım. Şu ekran karşınıza gelecek. İşte şifre alma ekranı burası. Şifre yazıyorsunuz. Yazın şifre. Bir kural koymamış zaten. Şifrenizi yazın. Burada dikkat edeceğimiz şey şifre tekrarı yaparken yine e, birinci şif- yeni şifre yerine ne yazdıysanız aynısını girmelisiniz. Yanlış girerseniz kabul edilmez. Altta da gerekli olan bölümleri dolduruyorsunuz. Mail adresi. Evet. Nokta nokta nokta. Evet. Alt tarafa da böyle bir mail adresi giriyorsunuz. Gerçek bir mail adresi olsun. Altta da veli öğrenci, veli veya öğrencinin cep telefonu numarasını giriyorsunuz sıfır olmadan. Şifre oluştur tıkladığınızda şifreniz, şifreniz oluşmuştur. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, bugün de size E B A T V'den nasıl şifre alınacağını öğrettik. Eğitimle ilgili ne ihtiyacınız olsa bize yazabilirsiniz. Buradan yardımcı oluruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.